Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber iyi pizza, güzel pizza oynuyoruz arkadaşlar. Ee, şimdi şunu alalım da öyle bir devam edeyim. Evet arkadaşlar, bugün farklı bir video çekiyorum. Herkesin oynadığı o iyi pizza, güzel pizza oyununu artık ben de oynamaya başladım. Ben zaten eskiden oynuyordum arkadaşlar. Bayağı bir oynadım. Gün otuz üçe geldim zaten gördüğünüz gibi. E şöyle anlatayım bir dakika. Arkadaşlar bu arada yüz abone olmuşuz. Yanıyor, yanıyor. <coughs> Pardon. Ee, yanıyoruz şu anda arkadaşlar. Soru cevap videosu yapacağım ama eğer soru gelirse, soru şu anlık gelmedi. Sadece iki tane sorumuz var. İki. İki kişi yorum ya, şey yazmış yani. Arkadaşlar yazın, soru cevap videomuzu yapalım bitirelim. Şimdi bu iyi pizza güzel pizza oyununa denk gelirsek arkadaşlar. Herkes oynuyordu. Ben de artık bir videosunu çekeyim dedim. Hem farklı bir oyun videosu olur hem de daha güzel bir şey olur diye. Hemen şöyle bir devam edelim. Gördüğünüz gibi böyle, böyle şeylerimiz var. Bunları bir şey yapalım. Tamam diyelim. İyi bir sos her şeye yakışır ama değil mi? O yüzden eminim ki insanlar bunu geç ya aman. Evet arkadaşlar, amaç burada pizza yapmak sadece. Pizza para veriyorlar. Sen pizza yapıyorsun. Hmm, pizzanın enfes tarifi için sana üç gemimi de verebilirim. Bu kim? Neyse. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi her şey beş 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 gördüğünüz gibi hepsi beş. Hepsi beş. Şu ikisine bakmayın. Onlar e, kıskandılar o yüzden. Şimdi patlıcan üstüne peynir koy. Bunu geçin. Bunu hemen yapalım. Gördüğünüz gibi benim e, otomatik sos koyacağım var. Bir de otomatik pizza kesicim var. Şimdi hemen patlıcanları koyalım şöyle. Çünkü patlıcan dediydi. Patlıcanın şey tam tersi nasıl olur? Hemen bunu da pişirelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bunların hepsini parayla satın aldım ben. Bir de şuradaki bir tane de televizyon var. Hemen onu da göstereceğim bir dakika. Onu da parayla aldım. Gösterirsem. Gördüğünüz gibi şöyle. Bakın şurada bakın. Sağ tarafı <coughs> şuradaki tablet değil. Tablet değil bakın. Bunu geç. Bakın şurada hemen sağa bakın. Onun yukarısına bakın. Televizyon var orada. Onu da aldım. Hayır, vegan süper güçlerim yok. Bana bir vegan pizza verir misin? Hemen verelim. Hemen domates sosunu şöyle yaydık. Vegan mı demişti o? Ya of, peynir sürmeyecektik. Pesto sosu. Vegan dediği için bir sürü sebze meyve ne varsa hepsini koyacağız. Şöyle. Etlik zeytin.
Şöyle birazcık soğan. Soğanlarımızı da koyalım. Birazcık dolmalık biber. Ama o dolmak istemiyor. Nedense. Evet, kötü espriydi biliyorum. Balık pastırma falan koymayacağız. Patlıcanları da koyup üstüne biraz fesleğen. Oyunun bunları... <coughs> Bana ne oluyor ya? Bu arada arkadaşlar bunu başladığınızda oyun bu malzemeleri size otomatikmen vermiyor. Ben bunların hepsini parayla satın aldım. Zaten otuz üçüncü gündeyim baksanıza. Ben bayağıdır oynuyorum ben bu oyunu. Bu arada arkadaşlar oradaki oyunun on beş dakikası bu gerçek hayattaki on saniyesi. on saniye sonra oyunda on beş dakika ilerliyor zaten, öyle görüyoruz. Hemen pizzamızı şöyle verelim. Buyur. Bu kadar domates sosu olan bir pizzayı nasıl satabiliyorsun? Ya kızdı ya, bir de para verdik. Bir sucuklu bir peyn bir sucuklu peynirli ve sosisli pizza, bir de sucuklu peynirli ve sosisli pizza istiyorum. Hepsi yeşil sos olsun. Demek ki şöyle yapacağız. Şuna da biraz pesto sosu, şuna da pesto sosu. Ve bize şöyle sucuklu ve sosisli pizza istiyor. İki tane. Hemen şöyle pizzalarımızı yapalım. Şu birinci pizzayı yapalım hemen. Ve birinci pizza bitti. İkinciye geçiyoruz hemen. Ee, nerede sucuk? Burada. Hemen buraya da sucuklarımızı dizelim. Direkt dizelim böyle düzenli olmasına ön gösterin arkadaşlar. Eğer düzenli yapmayıp da böyle lambur lumbur her şeyi atarsanız paranız eksiliyor arkadaşlar. Bahşiş de vermiyorsunuz. Ve aldığınız paranın iki katını geri ona veriyorsunuz. Ama eğer düzgün yapıp benim gibi böyle düzgünce güzel yaparsanız bahşiş veriyorlar size. Mesela ikinci pizza. yirmi altı lira verdi mesela daha demin. Aa, kesmedim onu. Kesmedim, yanlışlıkla verdim. Mesela bakın verdim ortalama birincisi. Bakın yirmi sekiz kuruş bahşiş verdi. Dilenciye sadaka veriyor sanki ya. Oğlum ve ben bu gece film gecesi yapacağız. Bana kendimize özel pizza istiyoruz. Benim için bir sosis ve soğan, onun içinde bir dolmalık biber ve pastırma alabilir miyim? Tamam. İki tane açtık. Şöyle yaydık sosumuzu. Peynirlerimizi de koyduk. Şimdi o adam için sosis ve soğan yapacağız. Hemen soğanlarımızı şöyle dizelim. Ya nasıl bir şeydir ya, hastadır. Sosis ve soğan hiç olur mu ya? Arkadaşlar ben bu arada beş yıldır falan hiç pizza yemiyorum. En son bir kere bir, bir yerdeyken yemiştik. Ben o günden beridir pizza sevmiyorum. Pizza benim tadıma acı bir şey verdi. Ben şu anda zaten şey yaşındayım, on iki yaşındayım. Ee, beş çıkarırsak, beş yıl çıkarırsak en son yedi yaşımda yemişim pizzayı. Bayağı olmuş yani.
Şunları da koyalım hemen. Hop şunu pişir. Diğerine, diğer de pişsin. Ve ben hiç pizza sevmeyen bir insanım arkadaşlar. Pizzadan nefret ederim. Her şeyi karıştırıyorlar ya. Sosis, işte salam, sucuk, peyniri, meynir. Acaba o peynirler neydi? O sucuklar nerede yapılıyor? Pizzadan nefret ederim arkadaşlar. Bunlar veren pizza lezzetli. Bunlar çok güçlü. Tamam. Ve şu anda bize bir başarım geldi. Ben zaten elli beş tane başarım açmışım. Ee, toplam toplanan. Bu ne? Toplam toplanan. Toplam toplanan toplam toplanan top. Ben toplam elli beş tane başarım açmışım. Yo. Bundan dört. He, dur dur bu değil. Pardon. Hepsini toplamış şey. Turplu pizza kabul et. Hemen devam edelim. Gördüğünüz gibi ben bu arada bu oyunu arkadaşlar yani şeyde Supreme Pizza. Supreme hemen. Şunları bir koyalım. Arkadaşlar bu arada bu oyunda sabah on ikide başlıyoruz. Akşam dokuzda bitiyor iş. Hemen Supreme pizzamızı hazırlayalım. Supreme pizzanı zaten burada benim pizza şeylerim var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi pizzanın yapıları, yapımı, yapımları var. Böyle. Gördüğünüz gibi. Zaten burada tekrar başa dönüyor. Supreme de burada zaten. Ben Supreme'nin yapılışını ezbere bildiğim için hiç bakmaya gerek yok. Hemen yapıyorum. Mantar. Biraz zeytin. Soğan ve dolmalık biber. Yani şunları da at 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 ve su, dolmalık biberlerimizi de koyup günü bitiriyoruz. At bunu da, evet. Supreme pizzamız hazır. Supreme. Hemen bu da pişsin. Ve bir gün daha bitiyor. Al Supreme pizzayı. Bu pizzayı annemle tanıştıracağım. Tamam. Ve gün bitti. Bakalım kaç lira kazandık. Kazancımız doksan bir lira altmış kuruş. Bahşişimiz on iki lira yetmiş beş kuruş. Kiraya yedi buçuk lira vermişiz. Para iadesi altı lira yetmiş dokuz kuruş. Kullanılan malzeme altmış bir lira doksan yedi kuruş. Toplam kâr da yirmi sekiz lira dokuz kuruş. İyi. Aa, jambon açıyoruz bunun için. Jambon ne acaba? Neyse. Tamiratlık bir işimiz yok. Bu ne? Bunları geç. Sonraki gün diyelim.
Yapalım. Bari dakika on olana kadar bir pizza falan daha yapalım. Evet, bu ne? Dünyanın her yerinde pizza denedim ama bunun... Aha! Dünyanın her yerinde pizza denedim ama hiçbiri bunun yerini tutamaz. Hayatımda en aldığım en iyi iltifat buydu şu ana kadar. Bir daha bu gelsin, kokuşmuş bir pizza hemen. Kokuşmuş. Yani şöyle yapacağız. Bunu da yapıyoruz. Soğan ve hamsi koyacağız. Ya nasıl bir midedir bu ya? Nasıl bir ağız tadıdır ya? Ya pizzada hamsi ne alaka? Pizzada hamsi mi olur? Bu oyunun yapımcısı herhalde midesi yok. Gerçekten ıh yani. Pizzada hamsinin ne işi var? Neyse bunu da verelim artık, videoyu bitirelim. Bir dahaki şey yarın. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz buraya kadardı. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.